Tokat yaprağı çıktı. Mayıs ayında zaten bilindiği üzere Mayıs'ın beşinden sonra çıkmaya başlıyor. Yapraklar şu an e, Tokat Erbaa'dan gelmektedir. Yapraklar şu an harika. Mükemmel bir iklimde mükemmel bir e, yaprak e, sirkülasyonu var şu an. E, tabii şu an bizim sattığımız yapraklar şu an kaliteli Tokat yaprağı. E, şu an çıkış fiyatı şu an yani perakende bizim satış fiyatımız iki yüz T L. E, ama artar mı azalır mı bilemem. O iklim şartlarına biraz daha bağlı. Yani e, güneş bol olur, yağmur fazla yağmaz, e, has, bağlar hastalık gelmezse, tolda vurmazsa yaprak fiyatları bu iki yüz lira bandında e, gider diye tahmin ediyoruz. Fakat yarın gün eğer değiş, iklim olayı değişir, birdenbire bir tolu vurma olayı meydana gelir, soğuk meydana gelir. Eğer bağlar yanarsa tabii ki yaprak ürünü azaldığı zaman, kıtaldığı zaman bağlarda tabii ki dolayısıyla fiyat da yükseliyor. Geçen seneki olduğu gibi bu sene de Tokat yaprağının talep fazla. Ee, özellikle e, şöyle söyleyeyim, İstanbul'da üç milyon Sivaslı varsa iki milyon Sivas'tan yaprak götürüyor. Millet gözünü açtı. Daha kimse Manisa yaprağı, İzmir Denizli yaprağı yemiyor. Ee, şöyle bir sıkıntı var. İşte hani bazı müşteriler diyor ki ya mahalle arasında yetmiş liraya satıyorlar, sizde niye iki yüz lira? O mahalle arasında satılan yaprağın fiyatı yetmiş lira doğru. Fakat o Manisa yaprağı. İnsanları kandırıyorlar. Onlar Tokat yaprağı falan değil. Şu an Erbaa'da yerinde şu yaprak şu an yüz yirmi yüz otuz lira bandında. Yani Tokat yaprağının yani yüz elliden ya da iki yüzden aşağı verilmesi şu an mümkün değil. Fakat insanları kandırıyorlar. Biz bu konuyu belediyeye ilettik. Zaten kayıt dışı bir satış var Manisa yapraklarının. Mahallede zaten girmekte, yer, girmekte alan kalmadı. Ee, tabii ki biz bunu sadece Manisa'lar adına konuşmuyoruz yani. Mahalle arasında kayıt dışı satan çok yani dışarıdan gelen insanlar var. Bunların bu şekilde olmaması lazım. Yani çünkü Şarkışla Belediyesi bile kabul etmemiş. Adamlar oradan kovalamışlar. Bizim Sivas Belediyesi kabul ediyor. Yani biz bunu istemiyoruz. Tatsız şeyler yaşamayalım istiyoruz. Yani e, bu durum bizi üzüyor. Biz burada vergisini veren, yani e, her türlü devlete desteği sağlayan burada köklü esnaflarız. İşçi çalıştıran, adam çalıştıran. Ama maalesef Sivas e, gel görün ki yol geçen hanı olmuş. Gelen üstünden geçiyor, giden üstünden geçiyor. Bu nasıl memleket ben de anlayamadım. E, konu buralara geldi ama hani bizim sistemimiz de var. Yani bu yaprak konusuyla ilgili hemen çıktığı zaman burada bir e, şey oluyor. Yani müşterinin kafası, soru işareti düşüyor müşterinin kafasına. Yani halde iki yüz lirada mahallesinde niçin yetmiş lira? Aldığın yaprak yetmiş lira çünkü iyi bir yaprak değil, kötü bir yaprak. Yani bu vursun satsın alanda ama memnun kalacak ben zannetmiyorum. Ha bizi bilen biliyor. Mesela bak ablam da gelmiş, ah, Tokat yaprağını almış götürüyor. Çünkü bizi biliyor yani yaprağımızı. Mahalledeki yaprağın, o satan yaprağın iyi olmadığını çok iyi biliyor müşteri. Bizi tercih eden müşteri bizi tercih ediyor zaten.
Yani sağ olsunlar, işleri güçleri rast gelsin. Yani bizim derdimiz o. Tokat yaprağını biraz daha reklam yapıp yani biraz daha iyi yansıtmak. Ya da bilmiyorum başarabilir miyiz o konuda da başarılı mıyız bilemiyorum ama müşteri şartları zaten bizim reklamımızı yapıyor. İster istemez. Ee, konu bundan ibaret. Fiyatlar da şu an bu şekilde. Şu an talep de var. Tabii ki her seneki mesela adam müşteri mesela Mayıs yaprağı çıktığı zaman diyor ki mesela ben beş kilo ya da on kilo ben kışlık alayım diyor. Vakum yapar mısın diyor. Ben bir kilo bir kilo vakum yapmak istiyorum diyor. Bize tabii diyoruz. Vakumlarını yapıyoruz. Müşteriye teslim ediyoruz. Ya da mesela hafta sonu gelecek hafta İstanbul'da siparişlerimiz var. altmış kilo, yetmiş kilo, seksen kilo üstüne müşterimiz var. Mesela onlara göndereceğiz. Ee, bizi bilen biliyor yani. Tokat yaprağının kalitesini anlayan müşteri zaten anlıyor. Ha bizim temennimiz bunun daha da fazla yayılması. Tokat yaprağının e, Sivas parakende sebze halinden başka bir yerde olmadığının kanıtlanması. Yani e, gerekli mercilerin bu konuda ilgilenmesi. Yani e, satışımız biraz daha hızlı olması, talebimizin biraz daha yoğun olmasını istiyoruz. İnşallah bu konuda da hem belediyemiz hem de bizler hem de tüccar başarılı olurlar dedim inşallah, ne diyelim.